Allah! Ne oluyor kızım? Ne oluyor be?
Fare var, fare var.
Abi dur, sakin ol. Allah Allah. Aşkım.
Fare var Ozancığım.
Tamam. Kızım kırlık yerdeyiz ya. Tarla faresidir. Ne var? Ne oluyor?
İsterse kraliyet faresi olsun. Bana ne? Fare var e, odada.
E ne yapayım anlamadım.
Nerede? Yakala! Yakala!
Tamam. Dur be dur!
Yakala!
Sakin. Fare. Fare. Mickey Mouse neredesin?
Doğru düzgün yakala Ozan.
Bak tıkırt tıkırt gitmiş hadi fare yapma.
Tıkırtıları var. Ya sen çocuk kandırıyorsun. Çocuk mu kandırıyorsun acaba? O fare bu bulunacak Ozancığım. Kusura bakma.
Niye? Duygusal bir bağınız mı var? Anısı mı var fare? Niye buluyorsun?
Ozancığım fareli fareli odalarda yatamam ben. Kulaklarımızı mı yesin al bütün gece kıtır kıtır.
Allah Allah saçmalama kızım ya Allah Allah.
Ay içim çok fena oldu. Yürü kalk tamam anneme gidiyorum.
Hey! Allah Allah ben ne yaptım ki? Anana gidiyormuşuz.
Ya ne yapalım? Yatamam fareli odada mı uyuyacağız ya saçmalama.
Anana mana gidemeyiz.
Fareli köyün kahvaltısı.
Çekemem ben alır gece gece seni. Allah Allah.
Ben de fareli evde yatamam. Ona göre.
Tamam ara Eda'ları Eda'larda kalalım.
Eda'lara gidemem. Eda'lara evimizden fare mi çıktı diyeceğim. Diyemem otele gidelim.
Oldu. Rockefeller ailesi biz biz böyle lep lep laf diye fare çıkınca otele gidiyoruz hemen. Allah Allah.
Allah'ım arabada yatalım o zaman.
Tamam araba olur hadi kalk.
Ya insan var ya.
Ne?
Ya ne pintisin ya. Otele para vermemek için arabada yatıyorsun yani.
Evet, tamam ben burada da yatarım.
Tamam ya tamam hadi tamam arabada yatalım hadi.
Hadi. Ne yapıyorsun?
Ne yapacağım? Ne yapabiliyorum sence ne yapıyorum?
Allah'ım ya Rabbim. Zeyno ben gidiyorum arabaya.
Tamam iki dakika bekle ya dur.
Hadi be kızım uykum geldi ya.
Tamam bir dakika. Şu termosu şey yapayım. Gel tamam hazırım. Tamam hadi.
Bu ne kızım?
Hazırım, hazırlandım. Termosumuzda çayımız, sıcak su torbamız, dergilerimiz, kara eldivenlerimiz. Hadi.
Ya Zeynep altı üstü bir iki saat arabada yatacağız be sevgilim ya.
Ama bizim için değişik bir tecrübe olacak hayatım. Hani eskiden de soba başında oturulurdu, soba başı sohbetleri gibi düşün.
O zaman bir şeyi de bağlamından çıkarma be Zeyno ya. Ya gene çevirdin işi arabada yatma şenliklerine ha.
Niye hemen dalga geçiyorsun? Bu yaptığım hayatın tadını çıkarmak.
Çıkarmak olmasın o.
Hayvan, sığır.
Öküz.
Ha, öküz.
Hadi aşkım, Allah rahatlık versin.
Aa, hemen yatıyor musun canım?
Uykum var kızım, ne yapacağım ya? İnip aşağı lastikleri mi kontrol edeyim arabanın?
Hayır ne bileyim. Sen öyle iki kıyıntı bir şey yemeden yatmazsın öyle.
Yok çok uykum var bebeğim. Hadi iyi geceler aşkım.
Ama sonra kan şekerin düşmesin uykunun ortasında, uyanmıyorsun.
Merak etme, iyiyim ben. Hadi iyi geceler.
Keşke sandviç yapsaydım ya. Yeni açılan şarküteriden çok güzel pastırma almıştım. Taze yeni gelmiş Kayseri'den.
Ne? Pardon bir dakika. Şu yeni açılan şarküteriden mi aldın gerçekten?
Evet, ay çok güzel Kars kaşarı da aldım.
Eski kaşar da mı aldın? Ne diyorsun kızım sen ya?
Evet, Çanakkale domatesi kütür kütür.
Of ya, deliririm vallahi şimdi ha.
Keşke yapsaydım ya.
Bak şimdi acıktırdın beni ya. Nerede bunlar, dolapta mı?
Ha, dolapta. Dolapta sen...
Tamam aşkım.
Ha bir de bir şey söyleyeceğim. Gittiğinde de ee, şeyde ee, tam böyle banyonun orada banyo dolabında benim şeyim var. Gece kremim var. Onu da getiriver. Gece kremimi sürmeyi unuttum.
Gece kremi ha? Bütün bunlar bana bu işi yaptırmak için öyle değil mi?
Hiç alakası yok.
Yemin et.
Ne derim?
Tamam yarabbim ya.
Kütür kütür domates ama.
Alacağım.
Pastırma çok güzel. Ay, pis pis koşacağız şimdi. Ne yapayım, sürmemiştim gece kremimi.
Hı.
Aşkım benim.
Canım.
Allah rahatlık versin. Çok uykum geldi de. Çok soğuk oldu burası. Birazcık şeyi açsana. Kaloriferi.
Aşkım benim kız. Uykum geldi.
Hmm.
Kıyamam sana ben.
Evet ama soğuk, birazcık açıver. Üşüdüm vallahi.
Tamamdır sevgilim. İki dakika ısınır şimdi içerisi. Gerçi bu da çok riskli bir şey ama neyse.
Neden? Uyursak donarak mı ölürüz?
<laughs> Kızım senin haber izlemediğin çok belli ha.
Hı.
Ya kızım sen hiç duymadın mı karbon monoksit gazılan, gazından zehirlenme diye bir şey? Hani soba gazından zehirleniyor insanlar işte.
Evet.
E bu da aynı şey işte. Arabanın egzozundan çıkan karbon monoksit gazı ters rüzgar arabanın içine dolarsa aynı şey olur.
Ne diyorsun ya?
Öyle. Ama neyse. Hadi benim uykum geldi aşkım. Hadi iyi geceler bir tane.
Sancım. Ay vallahi kalbim sıkıştı yalnız. <coughs> Ama yıldın üstüme Ozan ya. Kaldım ikisinin arasında. Ozan. Ozancığım. Ozancığım kalkar mısın?
Ha.
Ozan.
Ha.
Böyle olmayacak ya. Ben sana rahatsızım yani. Alıştım senin sağ tarafında olmana. Gözüm sağ tarafta seni arıyor. Böyle şey yapamıyorum, bir de çullandın. Ozancığım kime diyorum ben? Ozan.
Ha.
Ozancığım kalk.
Ne ya, ne oluyor ya?
Yer değiştiriyoruz, kalk.
Ne?
Yer değiştiriyoruz.
Neden ya?
İşte hadi.
Allah Allah. Geç.
Oh be. Oh be. Oh be. Evet. Sağımda sen olunca. Evet şimdi yatağımda gibiyim.
Ah. Ah ya Zeyno, Allah belanı vermeye ya. Bu ne ya?
Bir okuyorsun ya akşam akşam.
Kafamı patlattım ya.
Ne yapıyorsun Ozan ama yine... Ama niye bir şeyin üzerine yıkılmak zorundasın Ozancığım?
Ha.
Ozan.
Ha.
Ben... Ay, ay saçım. Arkada uyuyayım o zaman ben yani. Anasını ben bilmez.